Sayın basın mensupları, değerli Hazirun, hepinizi saygılarımızla selamlıyoruz. Ezgi Apartmanı Fenni Mesulü Mehmet Tekin Müdafii Avukat Burhan Gürbüz. Öncelikle depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bilindiği üzere Ezgi Apartmanı'nda hayatını kaybeden 35 vatandaşımızın sorumlularının tespiti bakımından Kahramanmaraş 4. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından yapılan yargılamanın ilk duruşması 29 Şubat'ta gerçekleşti. Özellikle ilk duruşmaya kadar ve ilk duruşmadan sonra da devam eden belirli bir zümre tarafından gerçek dışı söylemler üzerinden kamuoyu yanlış yönlendirilmeye çalışılmakta. Bu yönlendirme ile belirli bir zümre kendilerine yöneltilen kusuru bertaraf edebilme gayreti içerisinde. İlk duruşmadan sonra güncelliğini koruyan en büyük algı operasyonlarından bir tanesi Ezgi Apartmanı'nda kolon olmadığı, kolonsuz olarak inşa edildiği ve bunu da Mehmet Tekin'in duruşmada itiraf ettiği şeklinde. Şimdi bakın, bu binada kolonun olmadığı şeklinde yapılan söylemler taze bir söylem değil. Malum zümre tarafından. Soruşturmanın başladığı ilk etaptan bu yana yaklaşık bir yıl, hatta bir yıldan daha önceki bir süreci kastediyorum. Aynı zümre tarafından daha önce de yine bu kolon hakkında bizim iş yerimizde kolon yok denilerek açıklama yapılmıştı. Ancak soruşturma devam ederken statik projede kolonun var olduğu tespit edildikten sonra kolon var olabilir ama bunu biz kesmedik şeklinde bir açıklama yapmak zorunda kaldılar. Soruşturmanın derinleşmesiyle birlikte pastanenin 2017 öncesi, yani tadilat öncesi ve tadilat sonrası fotoğrafları dosyaya girdikten sonra burada kolon olabilir ama bunun taşıyıcı işlevi yoktur diye açıklama yapmak zorunda kaldılar. Ve şu anda da 29 Şubat'tan sonra, yani ilk duruşmadan sonra en son taşıyıcı işlevi yoktur denilen açıklama bu binada kolon yoktur'a dönüşmüş vaziyette. Bakın, öncelikle bu zümrenin sözcüleri, pastane sahiplerinin sözcüleri kendi yapmış oldukları açıklamalar arasındaki çelişkiyi gidermelidir. 1. Bu binada kolon yok diyorsunuz. 2. Kolon var ama taşıyıcı işlevi yok diyorsunuz. Kolonun taşıyıcı işlevi duruşmada mühendis Mehmet Tekin tarafından anlatılınca tekraren bu binada kolon yok demeye başlıyorsunuz. Ve bakın, taşıyıcı işlevi yok denilen kolon içerisinde 8 tane 20'lik demir bulunan bir kolon. Siz buna nasıl taşıyıcı işlevi yok diyebiliyorsunuz? Peki şu anda güncelliğini koruyan algı operasyonu. Mehmet Tekin duruşmada ne dedi? Neyi itiraf etti ki bu zümre tarafından fenni mesul itiraf etti, bu bina kolonsuz olarak inşa edilmiştir şeklinde bir algı yapılmakta. Şimdi ilk duruşmada Ezgi Apartmanı'nın inşa sürecinde çalışan, aktif olarak çalışan tanık Bekir Topuz dinlendikten sonra pastane müdafileri tarafından tanığa üst katlarda yer alan kolonlarda delikler açıldı mı? Delikler açıldıysa bundan haberiniz var mıdır şeklinde bir soru soruldu. Bunun üzerine müvekkilim Mehmet Tekin araya girerek üst katlarda olmayan kolonlar üzerinden tanığa soru sorulmasının tanığı yanlış cevap vermeye zorladığını belirtti. Bakın burada müvekkilim açıklama yaparken binanın ana sisteminin düşey elemanlarını kastederek bina perde sistem olarak tasarlanmıştır. Burada üst katları kastediyor, bakın altını çizerek söylüyorum. Binanın üst katlarını kastederek binanın ana sisteminin perde sistem olarak tasarlandığını söylediği şeklindeki sözü alıp zemin katta statik projeye göre var olduğu sabit hale gelen, fotoğraflarla kesildiği sabit hale gelen 40 santimlik dairesel kolonun ki içerisinde 8 tane 20'lik demir bulunan bir kolondan söz ediyoruz. Bu kolonun olmadığının itirafı şeklinde alınarak kamuoyuna servis edilip bu servis üzerinden algı oluşturmaya çalışmak en hafif tabirle söylüyorum garabettir. Bakın, kamuoyunu gerçek dışı söylemler üzerinden yönlendirmenin hiç kimseye bir faydası yok. Bu zümre tarafından ne yazık ki bu yapılan ne ilk ne de sanıyoruz son algı olacaktır. Çünkü aynı zümre tarafından ilk duruşmadan önce, yani 29 Şubat'a kadar geçen süreçte bu binanın yıkımında kendilerinin bir kusurlarının olmadığı, Bu binanın yıkımının temel sebebinin, asli sebeplerinden bir tanesinin fenni mesul müvekkili Mehmet Tekin'in binayı projeye uygun olarak yaptırmadığı. Bu kapsamda da Ezgi Apartmanı'nın doğu cephesinde 8 aksında yer alan perde duvarın inşa sürecinde yaptırılmadığı iddiasıydı. İlk duruşmaya kadar, 29 Şubat'a kadar algı operasyonlarının başını bu iddia çekiyordu. Pastane sözcüleri tarafından verilen demeçler, yapılan açıklamalarda 30 metrekarelik perde duvar yok, bunu neden kimse konuşmuyor şeklindeki algılarla herkes kendisine yöneltilen kusuru bertaraf edip konuyu farklı yöne çarpıtma gayreti içerisindelerdi. Ancak bu algı yapmak isteyenlerin göz ardı ettiği şöyle bir konu vardı. Perde duvar yapılmıştı. Kökleri, filizleri enkaz alanındaydı. Biz bunu bizzat enkaz alanına mühendislerle gelip kendi gözlerimizle gördükten sonra yargılamayı yapan 4. Ağır Ceza Mahkemesi'ne bir keşif talebinde bulunduk. Keşif talebimizden hemen sonra bakın enkaz alanına plakasız bir kepçe geldi. Bizim var dediğimiz filizleri, kökleri enkaz alanında dediğimiz perde duvarın filizlerini, köklerini yok etmeye çalıştı. Yani bir delil karartılma girişimi oldu bu enkazda. İlk duruşmadan önce mahkemeye keşif talebinde bulunduktan sonra biz de delil karartılma ihtimalinin önüne geçebilmek için derhal Nöbetçi Sulh Hukuk Mahkemesi'nden bir delil tespiti talebinde bulunduk. Nihayetinde Kahramanmaraş 1. Sulh Hukuk Mahkemesi tarafından 4 kişilik bilirkişi kurulu eşliğinde enkaza bir keşif yapıldı. Yapılan keşif nihayetinde düzenlenen raporda perde duvarın, bakın yapılmadığı şeklinde kamuoyunda algı oluşturulan perde duvarın filizlerinin, köklerinin mevcut olduğu tespit edildi. Dahası bu tespitler üzerinde yapılan incelemelerde perde duvar içerisindeki demirlerin tıraşlandığı, yani kesildiği tespit edildi. Bakın bu tespit Ezgi Apartmanı dosyasında sanık olarak yargılanıp bugün hala tutuklu bulunan Mehmet Tekin için hayati bir önem arz ediyor. Rapor ne diyor biliyor musunuz? Perde duvar Mehmet Tekin'in fenni mesulü olarak görev aldığı inşa sürecinde yapılmıştır. Ancak bu duvar daha sonra kesilmiştir. Dolayısıyla yok denilen perde duvarın varlığı resmi bir raporla ispat edilmiş oldu. Bu yönde yapılan algılar, algı çalışmaları üzerinden malum zümrenin tutunmuş olduğu en büyük dal kırılmış oldu. Dolayısıyla ilk duruşmadan sonra malum zümreye tutunacak yeni bir dal lazım olduğu için bu binada kolon yoktur şeklinde bir açıklama yapmaya başladılar.
Hiç kimsenin devam eden bir yargılamada gerçek dışı söylemler üzerinden algı yaparak kamuoyunu yanlış yönlendirme hakkı yoktur. Benim bugün burada söylediğim bütün cümleler dosyada fotoğraflarla, raporlarla, belgeler üzerinden sabit hale gelen hususlardır. Yorumum, kendi yorumum veyahut algı oluşturma gayretiyle söylediğim tek bir cümle dahi yoktur bugün. Dolayısıyla bu aşamadan sonra hiç kimseyi gerçek dışı söylemler üzerinden kamuoyunda algı oluşturmamaya davet ediyoruz. Oluşturulmak istenen algının hiç kimseye bir faydası yoktur. Pastane sahipleri Sami Kervancıoğlu ve Mustafa Pekel gerçekten suçsuz olduklarını düşünüyorlarsa adalete teslim olup masumiyetlerini bizzat kendileri ifade edebilir. Birbiriyle çelişen açıklamalar yapmak yerine adalete teslim olup kendi masumiyetlerini ifade edebilirler. Bugün geldiğimiz noktada 35 canımızı kaybetmemizden dolayı kamuoyunda haklı bir adalet beklentisi var. Ve bu haklı adalet beklentisinin bir takım sanıkların kaçak firari olmasından dolayı toplumda oluşturduğu infialin etkisi, bu infialin sorumluluğu hiçbir suçu olmayan Mehmet Tekin'e yükleniyor. Ki Mehmet Tekin duruşmada her şeyi o kadar açık olarak anlatıp herkesi ikna etmiş olmalı ki bu insan duruşmada alkışlandı. Ne yazık ki bu insan bugün hala tutuklu. Biz Türk adaletine güveniyoruz. Adaletin eninde sonunda tecelli edeceğine, gerçek sorumlular yönüyle, asıl sorumlular yönüyle tecelli edeceğine inanıyoruz. Bu aşamadan sonra kamuoyunda hiç kimseyi de gerçek dışı söylemler üzerinden algı oluşturmamaya davet ediyoruz. Yargı zamanı geldiğinde gereken cevabı verecektir.
Burhan Bey, ilk duruşmada Mehmet Tekin'e kesildiği öne sürülen kolon soruldu mu? Sorulduysa cevabı ne oldu?
Tabii ki Mehmet Tekin'e kesilen kolon soruldu. Bu binada bir kolon var mı denildi. Gerek müşteki katılan tarafça gerekse heyet tarafından, mahkeme heyeti tarafından. Mehmet Tekin kesilen kolonun var olduğunu, kendi elleriyle yapıldığını, kendi elleriyle bunu kolonun yapıldığını denetlediğini ifade etti duruşmada. Ve bu kolonun kesilmesinin binanın statik yapısına etkisini bir sandalye metaforu üzerinden anlattı. Dedi ki beyanında, siz dört ayaklı bir sandalyenin bir ayağını kesip o sandalyenin üzerine oturursanız sandalye kesilen ayak tarafına devrilir. Bu bina pastane üzerine devrildi dedi. Ki bu sandalye metaforu da bir mühendis gözüyle Mehmet Tekin'in binanın zemin katında yer alan 40 santimlik dairesel kolonun kesilmesinin binanın statik yapısını nasıl etkilediğini net olarak ortaya koydu. Teşekkür ederiz.